Ne tür hayvanlar var?
Burada her şey Japon mimarisine göre inşa edilmiş. Şöyle ahşap duvarlar, tavan.
Japon Türk kahvesi var. Burada Japon Türk kahvesi, Japon sütlü Türk kahvesi, Japon menengiç kahvesi.
Çok güzel. Burası da Japon Parkı. Hadi gidelim.
Bu da Japon Harun.
<laughs> Evet. Bu da Japon hayratı.
Japon hayratı. Uranyum 233'ler etrafında içerisinde 235'ler var. Bunlar uranyum bombardımanı yapar. Uranyum bombardımanı da kendi kendilerini oluşturur. Aradaki yapı birbirini koruyacak şekilde dizayn edilmiş, içerisinde suyla soğutma sistemi yapılır. Şimdi bu aktif halde. Bunu suyla soğuttuk.
Hı.
Nasıl soğutma dediğimiz 290 derecede. Şurada parageneratör dediğimiz yani buhar üreticisi var. Buradan gelen su buna 290'la girer, alttan girer, üstten 320 olarak çıkar. Bu 220 buhara İlk önce bakayım burada neler var.
Sendeyiz.
Bu reaktöre benziyor. Bu türbin. Bu benim çalıştığım kısım. Benim mekan burası. Şimdi başlayalım. Şimdi ilk önce burası reaktör.
Başlayalım.
Burası bizim çubuklarımız. Yakıt çubukları. Bunlar içerisinde uranyum paletleri var.
Hı hı.
2 santime yakın bir tane uranyum paleti 1 ton kömüre eşdeğer enerji sağlar. Ya da bir varil benzin. Bunun içerisinde Türkiye'de kurulacak olan da 163 tane TVS dediğimiz yapı vardır bunun içerisinde.